Buyurun.
Merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsın Kadriye Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Medine Hanım. Nasılsınız?
Hoş buldum. İyiyim, teşekkürler siz.
Hoş geldiniz Elif Hanım. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Gökçe Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz sizi gördüm, daha iyi oldum.
Kadriye Hanım bizi çok güzel bir şekilde karşıladı.
Evet Kadriye ablacığım, herkes seni çok merak ediyor. Güler yüzlü hanımefendi ne kadar becerikli, ne kadar hamarat.
Göreceğiz.
Kadriye Hanım'dan ümitli olanınız var mı?
Sağ gösterip sol vurabilir yani.
Aynen öyle.
Sağ gösterir derken yani sessiz durduğundan mı?
Yani Kadir Bey, sessiz atın çiftesi pek olur derler ya hani.
Kız bak gözlerini korkutmuşsun sessizliğinle vallahi.
Göreceğiz.
Ama ne güzel değil mi? O da güzel bir şey.
Sessiz sessiz. Var mı içeceğimiz bir şeyler, kahve mavi? Peki ikramlıkları alalım biz o zaman. Ondan sonracığıma sizi bekliyoruz heyecanla.
Ne alırdınız?
Ben kahve.
Ben su alayım.
Ben de kahve istiyorum.
Ben su alayım.
Ben de su alayım. Teşekkür ederim ablam.
Kadriye Hanım, siz karşılamada bu kadar heyecanlıysanız mutfakta yandınız.
Şimdi bir eve şöyle bir baktığınızda havası nasıl evin?
Güzel, şirin bir yer yani.
Evet, şirin.
Hoş.
Evet.
Peki bir şey, temiz bir eve benziyor mu baktığınızda?
Benziyor.
Evet.
Benziyor, evet.
Kadriye Hanım'ın kendisini yansıtmış mı peki ev?
Evet, cıvılcı yani güler yüzlü Pollyanna.
Gel abla, gel otur.
<laughs>
Peki bir şey diyeceğim.
Buyurun.
Şöyle bir arkamıza dönüp Bismillah deyip bir bakalım, orada bir portre var.
Kadir Bey benim dikkatimi çekti de soracaktım.
Değil mi?
Siz söylediniz.
Evet, çok güzel.
Orada bir, o kim biliyor musunuz?
Gelinidir büyük ihtimalle.
Oğlu gelini.
Kadriye, neden kızı olamaz? Niye hep herkes oğlu gelini diyor? Bu kadının kızıyla damadını asamaz mı bu eve?
Yok, Kadriye Hanım gelini daha çok seviyordur diye düşündüm.
Ya gelinler bir tık daha önde oluyor ya, ondandır.
Ya aslında kızım yaptırdı.
Bak bir şey diyeceğim. Herkes anlamış, görüyor musun?
Öyle mi? Evet.
Herkes anlamış.
Vallahi bunu kızım yaptırdı. Yani ben yaptırmadım.
Şimdi bir de
Helal olsun kızınıza da yani iyi görümce.
Ama kızım da.
evet.
Kötü görümceler de var.
Kızım da
Annesi gibi o da Pollyanna, o da Pollyanna.
O da gerçekten yani
Peki şimdi kızın resmine bakalım mı?
Bakalım.
Gözlerinizi biraz kısın çünkü anca görürsünüz. Bakın o da kızın resmi.
Ay çok tatlı maşallah.
Kız el kadar resim, el kadar.
ama işte küçücük, küçücük.
Gelinin resmini kocaman yapmış.
Şuraya Ben uzağı görüyorum, yakını görmüyorum
Ama onu ben yaptırmadım.
<laughs> Size şöyle tutayım.
Kadir Bey.
Yani gelinle <clears throat> oğlan portre, az daha para yakırsa duvar kağıdı yapacak mısın zaten?
Ama Kadir Bey inanın ki onu kızım yaptırmış. Vallahi kendisi yaptırdı ben.
Garibim de hani sokakta kayıp ararlar ya, Allah göstermesin bu kızı gördünüz mü diye. Bakar mısınız?
Ama onları ben koydum. Bunu kızım yaptı.
Bunu insan şunu biraz daha büyük yaptırır değil mi? Belki kız öyle yaptırdı ki annem de benim mesaj vermiş kız orada sana. Demiş ki bak ben senin oğlunu büyütüyorum, sen de beni büyüt, ama bu kadar kalmış.
O da evlense onu da yaparım.
Evet, evlenmesini bekliyoruz. Hayırlı bir kısmet çıkarsa resmini inşallah büyüteceğiz.
Ne, onu da damatla şu tarafa asarım.
Şey de ki onu da kaynanası assın salonuna.
Yok, bunu da asarım. Değil mi?
Peki Kadriye abla hazır mısın?
Hazırım.
Hı?
Menüyü sayacaksın.
<laughs> Evet.
Nasıl bir menü geliyor? Nasıl bir menü? Acaba kolay mı sizce? Şimdi böyle biraz sessiz, zor menü gibi görünüp de acaba kolay bir şey yapıyor olmasın?
Bakacağız.
Bakacaksınız. Hazırsanız tam karşı kameraya ablam.
Bir saysın bakalım Medine Hanım, Kadriye Hanım menüsüne.
Buyur.
Kereviz salatası, içli köfte, su böreği, baklava, damla sakızlı kurabiye yapacağım.
Oo, menüsü ağırmış.
Oo. <laughs> İnşallah
İnşallah yetiştirebilir.
İnşallah
yetiştirebilir.
Su böreği, içli
yetiştirirsiniz.
İçli köfte, baklava, sakız kurabiye, kereviz salatası.
köfte, baklava, damla sakızı kurabiye, kereviz salatası.
Kereviz salatası bence çok kolaydır. Rendeleyip yoğurtlu sarımsak döküp üzerine getirecek.
Evet.
İnşallah yetiştirir.
İnşallah yetiştirirsiniz.
İnşallah yetiştirebilirsin.
Tek temennim
Göreceğiz.
Benim içli köftem gibi olmaz
o yani.
Ama tadı da güzel olur inşallah.
inşallah.
Şimdi menü ağır bulununca hemen ikinci laf geliyor.
Göreceğiz. Aynen öyle.
İnşallah yetiştirebilir. Peki. <clears throat> Hazırsanız bir de Kadriye Hanım'ın temizliğine bakalım. Cidden de derli toplu bir hanımıymış. Mutfak dolaplarından bir başlayın bakalım. Buyur.
Haydi bismillah.
Hadi bismillah.
Elinize sağlık Kadriye Hanım.
Afiyet olsun.
Kadriye Hanım Ağrılı, ben de Erzincanlı doğulu yani olduğum için bilirim bizden pis insan çıkmaz. Kadriye Hanım da temizdir.
Kadriye Hanım, hiç temiz değildiniz, hiç beğenmedim.
Kadriye Hanım genelde temizdi ama bazı detaylara hep atlamıştı. Normal günlük alınacak yerlerde bazı tozlar vardı.
Kadriye Hanım'ın evini biraz daha temiz beklerdim. Koltuğun kenarının süpürülmesini isterdim. Onun içinden böyle topak bir kıl çıktı. Daha sonrasında da televizyonun yan kısmında kasenin içinde de aynı şekilde saç çıktı.
Evet, misafirlerimizi güzelce uğurladık.
Uğurladık.
Az daha git gel, kameranın içine doğru gidiyoruz.
<laughs> Misafirlerimizi uğurladık.
Misafirleri uğurladık. Yalnız menüyü duyunca şaşkınlıklarını gördün mü?
Aynen öyle. Çok bayağı.
Şeşbeş oldular ama bakalım yetiştirebilecek mi? Yani menüye çok yazması önemli değil, ne kadar yapması.
Şöyle şaşırdılar gerçekten ve durakladılar.
Tabii onlar hiç beklemiyorlar da bakma bozuntuya vermediler.
Aynen öyle.
Şimdi Kadriye ablamın menüsü iddialı, temizliği de iddialı. Güzelce üstümüzü değiştirelim, şu kahveleri bir alalım.
Değişelim. Tamam.
Şundan arkalarını bir çekip silelim.
Tamam.
Seninle bir bez yıkayalım ha.
Tamam.
Derdimiz tasamızı bir güzel atalım.
Atalım.
O zaman ne yapıyoruz?
Kadir temizliği iddialı diyorsun ama şu peçetelere bir bak.
Toplayacağız şimdi.
Toplarsınız toplarsınız ama bakın buradaki peçetede de saç var.
Nereden almışlar bu saçı?
Koltuğun arasından çıktı.
Olabilir.
Kızınızın saçı herhalde.
Akşamlar saç baş mı yoluyorsunuz? Kız bu nereden çıktı?
Ha, olabilir. Çıkmış olabilir. Oturuyor Koltuğa dökülmüştür.
Kalk abla.
Benim saçım değil, çok uzundur ama ne yapalım?
Kızın <laughs> oraya sıkıştırmış kör olmuyor. Akşam gelince yolun saçlarını.
Olabilir yani.
La böyle küçük şeyler onlar.
Ha.
Küçük şeyler yani. Niye kadının moralini bozuyorsun şimdi onu da gösterip de kadını ekranda pasakla bir göstermeye çalışıyorsun.
Hayır, hiç de moralim bozulmuyor vallahi.
Ben niye sinirleniyorum biliyor musun?
Niye?
Yarışmacılar gelip buluyor, sen bize göstermiyorsun.
Allah aşkına ucundan küçücük bir şey ya.
İyi de saç o.
E tamam koltuğun arasına girmiş hele.
Olabilir.
Ya bütün koltuklara tek tek kolumu mu sokayım?
Oturduğu yerde dökülmüştür.
Arasında kalmış orada.
Evet, ne yapalım?
Ben kendim göstermiyorum. Onlar buluyorlar. Ben bulmuyorum. Ama bak ne fena görüyor musun?
Aynen öyle.
Bir anda senin bütün temizlik itibarını yok etmeye çalıştı ablam. Bu çok fena. Bu çok fena. Bu inanılmaz fena. Az çok bunu izliyorsun televizyondan.
Aynen öyle.
Heh. Kalk gidelim ama. Bütün Ağrı'ya gösterdi saçı.
Vallahi.
Bütün Ağrı'ya. Kalk.
Herkes görecek bunu.
Herkes gördü.
Vallahi.
Kadriye Hanım'ın koltuğunun arasına saç çıktı. Kalk, kalk ablam gidelim.
Hadi gidelim. Hadi.
Evet, tulumumuzu giyiyoruz, temizlik için geliyoruz.
Geliyoruz.
Karıştırma ortalığı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.